Merhaba. Bir haftalık bir izolasyondan sonra bugün ilk defa, cuma günü ilk defa dışarıya çıktım. Tam bir haftadır evdeydim, kapalıydım. Ve bir video hazırlamayı düşünüyordum. Hazırlamayı düşündüğüm videonun içeriği iktidarın, hükümetin, devletin sağlık politikası ile ilgiliydi. Onları övmeyi, yaptıkları hakikaten başarılı işleri takdir etmeyi düşünüyordum ki akşam saatlerinde videoyu çekmek için gittiğim İnsanat Sinema Derneği'nde bir haber geldi.
otuz artı otuz büyük şehir e, artı e, bir de Zonguldak ilimizde bu akşam, bu gece saat yirmi dört ile pazar gecesi saat yirmi dört arasında e, sokağa çıkma e, kısıtlaması, yasağı e, ilan edildi.
Ya arkadaş, insanlar bas bas bağırıyordu. Muhalefet sizi eleştiriyordu. Özellikle İstanbul'da Ekrem İmamoğlu sokağa çıkma yasağı ilan edilsin, olağanüstü hal ilan edilsin diye bas bas bağırdı. Ama siz apar topar yangından mal kaçırırcasına sokağa çıkma yasağı ilan ettiniz.
Tabii ki arzu ettiğimiz bir e, sokağa çıkma yasağı olmadı. Biz bunun en az iki hafta hatta üç hafta olması gerekliliğini bilim kurullarının ilettiği üzere sizlerle paylaşmıştık. E, bugün iletilen ve ulaştırılan bakanlar, e, bakanlığın kararı iki günlük bir sokağa çıkma yasağı. Ancak detaylarıyla ilgili henüz hiçbir kurumun net bir bilgisi yok. E, bu tabii bizim açımızdan üzücü. Halbuki bunun e, bir simülasyonu yapılmalıydı ki biz bu uyarımızı yapmıştık. E, ve ona göre herkes hazırlığını yapmalıydı. Yani yarın şu anda hangi kurumun hangi konularda vazifeli olduğu noktasında hiçbir çalışma e, kurumlara iletilmiş değil.
Bir gün öncesinden ilan etseydiniz ya da geçin bir gün öncesini, birkaç saat, dört beş saat öncesinden, akşam olmadan saat üç gibi, dört gibi ya da iki gibi böyle bir karar alsaydınız günaha mı girerdiniz? Neyi beklediniz? İnanır mısınız? Videoyu çekmekten vazgeçtikten sonra saat on bir on iki gibi yürüyerek eve doğru gelirken marketlerin önünü gördüm. İnsanlar sıraya girmiş. Panik halde bir şeyler almaya çalışıyorlardı. Kasaların önünde saat on ikide sıfır sıfırı gösterirken hala insanlar vardı.
İşte gördünüz, panik halde alınan bir kararın vatandaşa yansıması aynen böyle oldu. Yazık değil mi? Günah değil mi? İnsanları birbirine düşürmek ayıp değil mi? Peki ne oldu sosyal mesafeye? Peki bu kavga sonucunda hangi sosyal mesafeden söz edilebilir ki? Ya millet birbirine girdi. Nasıl bir yönetim anlayışıdır bu? Nedir? Ne yapmak istiyorsunuz? Bunu çok zor muydu bir gün öncesinden karara bağlamak ya da bugün karar alıp yarın uygulamaya başlasaydınız? Ne olurdu? Soruyorum, ne olurdu? Neden? Şu karar haklı olduğumu bir kez daha ortaya çıkardı. Daha önceden bir video hazırlamıştım. Kakistokratlar, demokrasi görünümlü kakistokrasi diye bir video hazırlamıştım. Merak eden izleyebilir. Kakistokrasi nedir? Kakistokrasi ne anlama geliyor? Videomu öneririm, izleyebilirsiniz. Bilen biliyordur belki ama aranızda, içinizde kakistokrasinin ne olduğunu bilmeyen varsa mutlaka bu videomu izlesin. Türkiye'yi maalesef üzülerek söylüyorum, kakistokratlar yönetiyor. Bunu yazdığımda, söylediğimde bazı dostlarım bana kızmıştı, gücenmişti. Benim düşmanlık ettiğimi iddia etmişlerdi, söylemişlerdi. Beni bununla itham etmişlerdi. Oysa bugün haklı çıkmanın hüznünü yaşıyorum. Üzgünüm. Keşke yanılsaydım. Bugün alınan bu karar Türkiye'nin ne kadar kötü yönetildiğinin kanıtıydı aslında. Dediğim gibi oysa övmeyi düşünüyordum. Gerçekten bu koronavirüsüyle ilgili sağlık alanında, sağlık konusunda alınan önlemler gayet başarılı. Yani önlem de demek değil de yapılan uygulamalardan söz etmek gerekiyor. Sistemli ve planlı bir uygulama söz konusu ama virüs hızla yayılıyor. Virüs giderek can almaya ve bulaşmaya devam ediyor. Bu karar hafta içerisinde pekala alınabilir miydi? Elbette ki alınabilirdi. O zaman Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir yurttaş olarak, soran, sorgulayan bir vatandaş olarak soruyorum. Neden şimdi alındı da dün alınmadı böyle bir karar? Dün alınsaydı günaha mı girerdiniz? Geçin dünü, öğlen saatlerinde böyle bir karar alsaydınız da insanlar panik halde apar topar marketlere hücum etmezdi. Dediğim gibi saat on ikide hala da hala kasada insanlar sıradaydı ve alışveriş yapmaya çalışıyorlardı.
Yoldan gelirken polis araçlarını gördüm. Marketleri açık olan bakkalları, dükkanları kapatması için önlerinde duruyor, uyarıda bulunuyorlardı. Bu kimin hatası? Bu kimin kabahati? Bu kimin beceriksizliği diye sormak lazım. Ben soruyorum. Siz de sorun. Sen de sor. Sorarsak doğruyu bulacağız. Doğruyu bulacaklar. Biz yurttaş olarak, vatandaş olarak oy verdiğimiz partileri eleştirmekle mükellefiz. Çünkü oy veriyoruz arkadaşlar. Oy veriyoruz. O verdiğimiz oyla birileri saltanat sürüyor olabilir. Birileri sizin verdiğiniz oyu suistimal ediyor olabilir. O yüzden her vatandaş hangi partiden olursa olsun o verdiği oyun peşinden gidecek ve soracak ve sorgulayacak. Ben oy verdim sana kardeşim. Sen benim vekilimsin. Asıl olan benim. Millet, vatandaş. Beni temsil ediyorsun. Senin hiçbir ayrıcalığın olmamalı demesi gerekiyor. Peki diyor muyuz? Hayır. O zaman, o zaman hak ettiğimizi mi yaşıyoruz? Evet. Layık olduğumuzu yaşıyoruz. Ne diyor Nazım Hikmet? Kabahatin çoğu senin canım kardeşim. Aynen öyle. Kabahatin çoğu sokaktaki insanın, sokaktaki vatandaşın. Onlar suçlu, bizler suçluyuz. Çünkü bu insanları başımıza biz getiriyoruz. Biz yetki veriyoruz. Onlar da bizi of, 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 maalesef yönetemiyorlar. Üzgünüm ama böyle.